Benim adım Peter ve bu da kız kardeşim Ann. Hayatımızın sonsuza kadar değiştiği bu eve yeni taşındık.
Merhaba Bay Böcek.
Hemen Ay'a gitmeliyiz.
Ann, dur! Ah, ah! Oh! Kız kardeşim nerede?
Korkarım ki
Yakaladım.
kardeşin kaçırıldı.
Gün doğumunda ay topum hazır olacak ve işte o zaman ben evreni yöneteceğim.
Biz yöneteceğiz.
Kız kardeşimi burada tek başına bırakmayacağım.
Gün doğduğunda hiç kimse geri dönemeyecek.
Bunların hepsi ne için ha?
Yolculuk için.
Ay'a mı?
Hayır, Karayiplere. Elbette Ay'a gitmek için.
Ay'a gitmek için.
Sizi Ay'a götürüp
Böylesine bir yolculuk gerçek kahramanlar içindir. Büyük, cesur ve güçlü.
geri getirecek
Ha işte oradalar. İyi böcek ve çirkin.
bir maceraya hazırlanın.
Yakında abim beni kurtarmaya gelecek. Gerçekten gelip seni kurtaracak mı? Elbette. O benim abim.
Aya Sihirli Yolculuk
Bir böcek için küçük, böcekgiller için büyük bir adım. Ah! Oh!
28 Ekim'de sinemalarda.